Platin olup bir saça nasıl sağlıklı diyebiliyorsunuz ya?
Benim saçım sağlıklı tabii ki de.
Değil. Platin olan hiçbir saç sağlıklı değil.
Uğur Bey, geçen gün saçı ben fönledim. Saçın yapısına kadar çözdüm.
Islakken dokun o saça esnemiyor mu, az önce sünmekten bahsediyorsun?
Sen 11 tonda platin bir saçın ıslakken esnek olması çok normal. Bunu hangi kuaför yaparsa esnek olur.
Onu söylüyorum işte ben sana.
Sağlıklı durumunu ıslakken çözemez.
Bak bakalım esnek mi değil mi?
Bakalım. Yani ama ıslakken ister istemez esneyecek. Ama saçınızda öyle herhangi bir yırtlanma, kopma yok. Onu söyleyeyim.
Islatacak zaten saç şimdi esneyecek.
Ya saçınızda öyle çok ciddi bir yıpranma yok. Sadece renginden dolayı çok normal. Uçlarının o şekilde olması.
Çok normal yani platin olan saç zaten sağlıklı olayı çok fazla söylenemez platin saçta.
Ama saç yıpranmış değil, onu söyleyeyim.
Ama kendi rengindeydi zaten saçım. Yeni daha yaptırdım, açtırdım ve tekrar
Ama açıldı. Ama işlem gördü, açıldı.
Sanırım Uğur Bey yaptığı platin saçların hepsini yıprattığı için yıpranmadan platin saç nasıl yapılır bilmiyor.
sarıya döndüm.
Senin yaşın kadar platin yaptım ben.
O yüzden.
Hey!
Pardon?
Senin yaşın kadar platin yaptım.
Senin meslek hayatın kadar benim bilgim var.
Ya bir bırak bana boş bilgi yapma.
Bence konuşmalarıma dikkat edebiliriz.
Seninle aynı yerde aynı ürünleri kullanıyoruz.
Benim yaşım kadar platin yaptıysan,
Benimle falan filan yapma.
20 tane platin çok az. Ben her gün 20 tane yapıyorum.
Her gün 20 tane yapamazsın ki, zaman yetmez. Yani her gün 20 tane
Ya boş konuşacak ya, ne
Lütfen ya.
nasıl yapacaksın?
yapacak?
Lütfen, lütfen.
Hani günde 20 tane yapman için Uğur Bey,
Ne yedin de günde 20 tane ombre yapıyorsun?
Lütfen.
Uğur Bey bir saniye. Ortalama bir paket kaç saat sürüyor?
Yarım saat.
Yarım saat sürsün bekleme süresi.
Asistanlarım var.
Asistanı tek başına bir saç bir saat ortalaması desem
Ya bir bırak. Kendisi asistan bize neler diyor ya.
Ben sadece paketlerim.
sen hiç uyumadan yani 20 saat çalışacaksın ki 20 kişiye bakayım.
Ne kadar sürede bir bakım yapılması gerekiyor saçlara?
Saç rengine göre değişiyor Gözde Hanım.
İşlem görmüş saçlara. Mesela ombreli veya açılmış.
İşlem görmüş saçlar, işlem görmüş yoğun saçlarda verdiğimiz ev bakımlarında ilk 2-3 hafta saça yoğun bir bakım sergiliyoruz. Kullanmalarını öneriyoruz. Ondan sonra ayda 2'ye ve sonra da ayda 1'e doğru azaltabiliyoruz. Ama market boyalarını kesinlikle hiçbir hanımefendiye tavsiye etmiyorum.
Ombre her kadına yakışır mı sizce?
Ombre her kadına yakışabilir, taşıyabilir yani.
Yakışır değil mi? Bana öyle geliyor ya. Hafif böyle bir ışık verdiği için.
Ombre her kadına yakışmaz.
Her kadın taşıyabilir yani o geçişlerini verdiğin zaman
Şimdi yanlış bilgi verme. Yanlış bilgi verme. Sen kış kadınına bir ombre yapamazsın. Daha doğal çalışmalar yapabilirsin. Sen bir kış kadınına ombre sarı tonlarını yaparsan zıt renkler çok kötü görünür.
her kadına yakışacak bir sarı var.
Nasıl? Yok işte burada hata yapıyorsun.
Her kadına yakışacak bir sarı vardır.
Meslek hayatın falan diyorsun. Senin meslek hayatında bunlara yer yoksa meslek hayatın boşa gitmiş.
Necati, ombre sarı diyorsun ama yine.
Omreyi zaten sarı dedim ben.
Hayır, ombre her zaman sarı değildir bence. Renktir yani, uçlardaki renk.
Nasıl?
Uçlardaki renk sombre dolu yani koyulaştırabilirsin.
6 tondan daha altına sen sarı diyemezsin.
Bir şey sormak istiyorum. Bir saniye. Bir saniye. Değerli jüri üyemiz Adnan Bey. Her kadına yakışan bir sarı var mıdır? Örneğin benim kendimce kumral da bir sarı statüsüne giriyor. Var mıdır bu? Yakışabilir mi?
Biz insanları ilk önce sıcak grup, soğuk grup diye ayırıyoruz.
Mavi içinde mavi olan tonlara soğuk grup diyoruz. Sarı olan tonlara sıcak grup diyoruz. Kırmızı pigment de koyuluğu verir. Yani doğadaki bütün renkler sarı, kırmızı, maviden oluşur. Bizim tenimizde, saçımızda bu üç pigmentten oluşur. Her kadına ombre de olur, sarı da olur ama hangi sarı, hangi ombre olacağı çok önemli.
Teşekkür ederim. Evet, çok mersi.
Eğer hemen örnek vermek istiyorum. Şimdi soğuk grupta olan iki tane arkadaşımız var. Biri Alev Hanım, biri Zeynep Hanım. Sıcak grupta olan Tuğba'mız var. Tuğba'ya eğer bir gri, pembe, küllü ton yaparsanız Tuğba'yı öldürürsünüz.
İsyan. Evet.
Yani sıcak altın tonları, bakır tonları, o tonlar, ekranda gördüğümüz tonlar çok iyi olur. Ancak o tonları Alev Hanım'a yaptığınızda Alev Hanım'ın sanki tansiyonu düşmüş, bayılacakmış gibi durur. Ancak Zeynep'e yapabileceğimiz renkler o fuşyalar, viyoleler, pembenin her tonu aynı şekilde Alev Hanım için de geçerli. Aynı şekilde her iki hanımefendi işte söylediğim, tavsiye edebileceğim şey küllü olabilecek her türlü zeminin üzerinde her türlü gri, silver, inci tonları da sarılar yapılabilir. Ama kesinlikle doreler, bakırlar, altınlar olmaması lazım. Her ikinizin de doğru söylediği şeyler var. Ben ikinizden de ikiniz de doğru tarafları toparlamaya çalıştım.
Anladın mı Necati'cim? Herkese sarı olabilirmiş yani.
Ben burada Adnan Bey'e katılmıyorum.
Her kadına sarı olur.
Bir saniye, bir saniye. Çağa ayak uydurmak istiyorsak her şeyi ombre diye adlandıramayız. Burada yeni çalışmalar, yeni sistemler. Eğer ayak uydurmak istiyorsak bence her şey ombre olmaz. Baby light, face light, sombre, ombre, bunlara da hayatımızda yer vermemiz lazım.